Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Oyun adlı şarkımızın solfejini ve melodika çalımını gerçekleştireceğiz. İlk baştan notalarını okuyalım, öğrenelim. Sonra melodika üzerinde çalımını yapalım arkadaşlar. İlk notamız do notasıdır. Do notası bir, iki, üçüncü aralıkta ince do da söylemekteyiz biz buna. Sonra sol notamızla birleştirilmiş tek çizgiyle sol notamız ise ikinci çizginin üstündedir arkadaşlar. O zaman do, sol şeklinde okumamız gerekiyor. Bunu okurken her biri yarım vuruşluk notadır. Birleştirildiği için arkadaşlar tek çizgiyle. Çünkü bu da bir yarım vuruşluk, şu da, yani do da yarım vuruşluk, sol notası da yarım vuruşluk notalardır arkadaşlar. O zaman elimizin aşağı inerken do, yukarı çıkarken sol notası okumamız gerektiğini bilelim. O zaman bir, bir kez okuyalım bakalım arkadaşlar. Do, sol, do, sol. Sonra sol notası arkadaşlar bakın ikinci çizginin üstünde iki tane birleştirilmiş tek çizgiyle. Bu da her biri sekizlik notadır arkadaşlar. Sol, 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 sol. Birleştirelim hepsini. Do, sol, sol, sol. Sonra devam edelim. Sol birinci aralıkta fa ile birleştirilmiş tek çizgiyle yine yarım ve vuruş ve yarım vuruşluk notalardır. Sol, fa, sol, fa. Mi notası birinci çizginin tam üstünde, fa notası birinci aralıkta yine tek çizgiyle birleştirilmiş. Yani her biri yarım vuruşluk notadır. Mi, fa. O zaman birleştirelim. Yani ikinci ölçüyü yapalım. Sol, fa, mi, fa. İkinci çizginin üstünde sol notası ancak hiçbir birleşim yok. Sadece tek başına içi dolu sapı olan notamız bir vuruşluk sol notasıdır. Sol, sol şeklinde okumamız gerekiyor. İki tane sol notası var arkadaşlar. Baştan sona bir solfej yapalım. Do, sol, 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 fa, mi, fa, sol, sol. Bir daha okuyorum. Do, sol, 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 fa, mi, fa, sol, sol. Şimdi ikinci dizeyimize geçiyoruz arkadaşlar. İkinci dize, dizeyimizde yine do, sol, sol, sol. Hepsi yarım vuruşluk notadır. Birinci ölçüyü okuyorum arkadaşlar. Do, sol, sol, sol. Do, sol, sol, sol. İkinci ölçümüze geçiyorum.
Sol, fa, mi, re. Yarım vuruşluktur arkadaşlar. Mi, re notası birinci çizginin altında yapışık. Mi birinci çizginin üstünde tam ortasına denk gelmektedir arkadaşlar. O zaman ikinci ölçüyü okuyorum baştan sona. Sol, fa, mi, re. Son ölçümüz ek çizginin üstünde bulunan do notasıdır. Do notamız ise arkadaşlar bir vuruşluk notadır arkadaşlar. Bir vuruşluk. İki tane do notamız var. Bir vuruşluk. Birincisi ve ikincisi. O bir son ölçüyü okuyalım. Do, do. Bir vuruş şeklinde okuyoruz. Baştan sona ikinci dizeyi alalım arkadaşlar. Do, sol, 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 fa, mi, re, do, do. Burada tekrar işaretimiz var. O zaman en başa dönüyoruz, okuyoruz. Sonra şurada bitiriyoruz tekrardan arkadaşlar ve devam ediyoruz. Şimdi buraya bakalım. Yavaş yazıyor. Hem okurken hem melodika ile çalarken yavaş çalmamız gerektiğini bilelim arkadaşlar. Peki. Burada gördüğümüz farklı bir nota var. İçi boş olan notamız iki vuruşluk olan notamızdır. Yine aynı şekilde bir tane daha öyle geliyor. Ee, ama öncesinde şunu bir açıklayalım. Birinci çizginin üstünde mi notasıydı. İki vuruşluk. O zaman şöyle oluyor bu da okunuşu. Mi biraz daha uzun diğerlerine göre. Bir daha okuyorum. Mi. Sonra fa notası birinci aralıkta bulunan iki vuruşluktur. Fa. Sonra yine mi geliyor. Mi. İki vuruş. Sonra re birinci çizginin altında. Re. Şimdi birleştirirsek okumayı, yavaş olan yeri baştan sona birleştiriyorum. Mi, fa, mi, re. Bir daha alıyorum arkadaşlar. Biraz daha tek bir vuruş şeklinde yaptım. Şimdi iki vuruş şeklinde yapıyorum. Mi, fa, mi, re. Böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Bir daha alıyorum. Mi, fa, mi, Şimdi çabuk yazıyor. O zaman burada biraz hızlanmamız gerekiyor. Aslında gerek de yok. Zaten çabuk olduğu için, yani notalar hızlı okunduğu için zaten hızlı e, okumak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Mi, mi, iki tane mi notası yine tek çizgiyle birleştirildiği için yarım vuruşluk notalardır. Burada da fa, fa e, yine aynı şekilde tek çizgiyle birleştirildiği için notalar saplarıyla e, bunlar da yarım vuruşluk notalardır arkadaşlar. Şimdi mi, mi, fa, fa, sonra sol, do birleştirilmiş. Sol ise bir vuruşluktur arkadaşlar. Sol, do, sol olması gerekiyor. Bir de okuyorum. Sol, do, sol. Şimdi yavaş ve çabuk olan kısmı birleştirerek okuyorum. Mi, fa, mi, re, mi, mi, fa, fa, sol, do, sol. Bir daha okuyorum. Mi, fa, mi, re, mi, mi, fa, fa, sol, do, sol. Evet arkadaşlar, mi notası yine aynı şekilde üçüncü dizekte olduğu gibi dördüncü dizekte olan mi notası, fa notası. Bu sefer sol notamız geliyor arkadaşlar. Sol, e, pardon, sol notamız geliyor arkadaşlar. Bir de şurada sol notamız var. E, şimdi bunlar her biri iki vuruşluk notalardır yine arkadaşlar. Sol ikinci çizginin üstünde bulunan notamızdır. Ben şimdi yavaş olan kısmı baştan sona okuyorum. Mi, pardon, mi, fa, sol, sol. Evet. Çabuk olan sol, fa, mi, re, do, do, do. Sol, fa birleştirilmiş yarım vuruşluk. Mi, re birleştirilmiş yarım vuruşluk. Sol, fa, mi, re. Sonra son ölçümüz do, do. Do, do birleştirilmiş, her biri yarım vuruş. En sondaki ise arkadaşlar dörtlük, yani dörtlük nota, yani bir vuruşluk notadır arkadaşlar. Do, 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 bir vuruşluk. Bunlar ise yarım vuruşluktur. Şimdi şu çabuk olan kısmı yapıyorum. Sol, fa, mi, re, do, do, do. Şimdi son ölçümüzü baştan sona yapayım arkadaşlar. Mi, Mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do, do, do. Şimdi arkadaşlar melodika çalımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, melodika çalımında bilmemiz gereken birkaç unsuru söyleyeyim sizlere. Şu iki siyahın bulunduğu, e, bakın üç siyah var, iki siyah var. Yine aynı şekilde iki, üç siyah var. Şurada kalın do'muz var bulunmakta. Sonra devam ediyor zaten sıralı bir şekilde. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bakın bu da ince do'muz. Bizim e, melodi şarkımızda, Oyun adlı şarkımızda ilk notamız ince do ile başlıyordu. O yüzden biz nereden başlayacağız? Şuradan. Şu do'dan başlayacağız. İnce do. Bakın otuz iki tuşlu melodikanın hepsi bu. Biz ortadaki tuşlarla çalışacağız arkadaşlar. Şimdi çalımı tekrarlıyorum. Tek tek ölçü ölçü yapacağız arkadaşlar. İlk başta do, sol, sol, sol. Evet, çalıyorum şimdi. Ee, çalarken do'ya dört. Bakın arkadaşlar, birinci parmak, baş parmak, iki, üç, dört. Ben dört ile başlıyorum. Do, sol, sol, sol şeklinde gideceğim, tamam mı? Do, sol, sol, sol. Bir daha alıyorum. Dördüncü parmak, yüzük parmağı. Do, sol, sol, sol. Şimdi çalımını yapıyorum. Şimdi arkadaşlar diğer ölçümüz sol, fa, mi, fa. Şimdi bunu çalıyorum arkadaşlar. Bir daha çalıyorum. Şimdi bir ile ikiyi birleştiriyorum. Bir daha alıyorum. Evet arkadaşlar, en son ölçümüz sol ve sol notası. Bir vuruşluk sol. Şöyle. Şimdi birinci ölçümüzü baştan sona çalıyorum. Bir daha tekrarlıyorum.
Parmaklara dikkat edelim arkadaşlar. İlk başta bölüm bölüm çalıştığımız zaman farklı parmakları kullanmış olabilirim ama e, en son çaldığım bütününde bütün parmaklar doğru şekilde kullanıldı. Ona dikkat ederek çalınırsa daha iyi e, verim alırız arkadaşlar. Şimdi ikinci ölçümüz neydi? İkinci dizeymiş, dizeyimiz. Do, do, sol, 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 e, sol, fa, mi, re, do, do. Şimdi bunu çalacağız arkadaşlar. Tamam mı? Bir daha çalıyorum arkadaşlar. Burada bir hata oldu. Bir daha yapacağım. Evet. Buraya kadar ikinci ölçümüzdü. Şimdi üçüncü ölçümüz yavaş olan kısım. Mi, fa, mi, re. Burayı çalıyorum. Şimdi parmaklara bakalım. Evet, şimdi hızlı tarafı, yani çabuk olan. Mi, mi, fa, fa, sol, do, sol. Bir daha yapıyorum burayı. Evet. Son bölüm. Mi, fa, sol, sol. Mi, fa, sol, sol. Evet, orayı son bölümün, son ya dördüncü dizeyin e, yavaş olan kısmını çalıyorum. Bir daha çalıyorum. Şimdi sol, fa, mi, re, do, do, do çabuk olan kısım. Bir daha okuyorum burayı. Sol, fa, mi, re, do, do, do.
Bir daha çalıyorum. Evet arkadaşlar, kolay gelsin.